Herkese selamlar. Milli Eğitim Bakanlığı'nın 2025-26 yıl için hazırlamış olduğu 10. sınıf matematik ders kitabının çözümleriyle bir aradayız. Bugün sayfamız 111 ve 112, konu başlığımız İstatistiksel Araştırma Süreci. Hazırsanız başlayalım. Sevgili arkadaşlar, 111. sayfada ikinci sıra sizde ile karşı karşıyayız. Öğretmeninizin rehberliğinde sınıfınızı iki gruba ayırın ve aşağıdaki soruyu, iki soruyu gruplar arasında paylaşarak cevaplayın demişler burada. Bakalım o iki soru neymiş? A şıkkında bir kimyager bazı elementlerle ilgili yaptığı araştırma sonucu yandaki tabloyu oluşturmuş. Yandaki tablo burada. Elementler metal mi, kristal yapılı mı diye sorulmuş. Kimyagerin tabloyu hangi araştırma sorusuna karşılık bulduğunu cevaplayınız demiş. A şıkkını çözümleyelim arkadaşlar. Nerede çözümleyelim? Şurada çözümleyelim A şıkkını, çünkü aşağıda da B şıkkını bizden istiyor. Ona göre cevaplayalım. Şimdi elementlerin metal olup olmadıkları ve kristal yapısı ile ilgili iki farklı kategori vermiş. Bunlarla ilgili ortak bağlayıcı bir soru yazmamız gerekiyor. Şöyle diyelim buna. Elementlerin arkadaşlar, elementlerin metal olup olmamasının metal olup olmaması ile olması ile daha doğrusu metal olması ile olup olmaması da diyebilirsiniz. Elementlerin metal olması ile kristal yapılarının arasında ilişki var mı? Evet, sorumuz bu. Elementlerin metal olması ile kristal yapıların arasında ilişki var mı? Yani bir elementi metal mi değil mi? Bir taraftan da kristal yapı olarak kübik mi, kübik değil mi? Ya da kristal yapılarının kübik olup olmaması da diyebiliriz arkadaşlar burada. Kübik olup olmaması arasındaki ilişkiyi de söyleyebiliriz. İkisi de araştırma sorusu olabilir bizim için. Şimdi A şıkkında sorumuzu yazdıktan sonra acaba bu soru bizim ilgili ölçütü karşılayıp karşılayamıyor mu ona bakalım bu soruyla ilgili bunları cevaplayalım. Birincisi açık ve net mi? Şimdi soru açık ve net midir? Yani elementlerin metal olup olmamasının kristal yapılarının kübik olup olmaması arasındaki ilişkiyi sormuşuz. Elbette ki bu gayet açık ve anlaşılır bir sorudur arkadaşlar. Açık ve anlaşılır bir sorudur. İkincisi araştırmaya değer mi? Bu sevgili arkadaşlar bilimsel bir sorudur ve bilimsel sorular araştırmaya gerçekten de değerdir. Araştırmaya değerdir diyebiliriz.
Bu ikisi arasındaki ilişkiyi bulmak bizim açımızdan araştırmaya değerdir. Üçüncüsü, ilgilenilen grup açık mı? İlgilenilen grup periyodik tablodaki elementler. Yani tablodaki elementler. Dolayısıyla bunların hangisi metal, hangisi değil bunu rahatlıkla görebiliyoruz arkadaşlar. İlgilenilen grup tablodaki elementler olduğu için bu grup açık bir gruptur. Yani herkes tarafından rahatlıkla gözlemlenilebilir bir gruptur. Şimdi yine diğer bir şıkta değişken açık şekilde görülmelidir. Birinci değişkenimiz ne arkadaşlar? Metalik özellik. Yani metal mi değil mi? İkinci değişkenimiz ne burada? Kübik olup olmamak. Bunlar açık bir şekilde görülüyor arkadaşlar. Metal ve kübik olup olmamak açık bir şekilde görülebilir. Veri toplanılabilir mi? Zaten arkadaşlar periyodik tablo sayesinde periyodik yazdık pardon arkadaşlar. Periyodik diyecektik şuraya. Düzenleyelim. Periyodik tablo sayesinde veriler açıktır. Veriler açık. Yani bunları toplamak için Google'a periyodik tablo yazmanız yetiyor. Bu verileri rahatlıkla gözlemleyebiliyorsunuz. Değişebilirliği yansıtmalıdır diyor. Şimdi değişebilirlik var mı? Evet. Metallikte ne var? Bazı elementler metal olacak. Bazı elementlerde ne olacak? Ametal. Yani biz periyodik tabloya baktığımızda bütün elementler metal mi? Hayır değil. Bazısı metal, bazısı ametal, hatta bazısı da soygaz. Bunları rahatlıkla gözlemleyebiliyoruz. İkincisi kübik olup olup olmamak. Bunu da gözlemleyebiliyoruz. Yani bütün elementlerin tamamı kübik yapıda değil ki. Bazısı kübik, bazısı değil. O yüzden değişebilirlik yansıtılır arkadaşlar. Bir sonraki soru, odaklanılan grup araştırma yapılmasına imkan veriyor mu? Tablodaki elementlerle analiz yapılabilir arkadaşlar. Bu tablodaki elementlerle analiz yapılabilir. Yani periyodik tabloyu açıp baktığımızda odaklanılan bu grup araştırma yapılmasına imkan vermektedir. Kategorik veri toplamaya uygun olmalıdır. Şimdi kategorik veri neydi? Evet veya hayır gibi kısa cevaplı sorulara uygun verilerdi. Dolayısıyla sorularımız neydi? Metal, ametal, yani metal mi değil mi? Kübik mi değil mi? İki tane soruya cevap veriyoruz. O yüzden sevgili arkadaşlar bu ne diyebiliriz? Bu veriler kategoriktir. Kategoriktir. Yani kategorik veriye uygun verilerdir. Sorduğumuz sorudaki verilerimiz kategorik veriye uygun olmuş olur. Bu soruyu bu şekilde çözümledik 111'i. Şimdi geldik sayfa 112'deki C şıkkına.
Bir biyolog bazı canlılarla ilgili yaptığı araştırma sonucu aşağıdaki tabloyu oluşturmuş. Biyoloğun bu tabloyu hangi araştırma sorusuna karşılık hazırladığını tartışarak bulun demiş. Bulalım ama nereye yazacağız? Şu yukarıda. Neymiş bu? Canlıların omurgalı olup olmamasının etçil olup olmamasıyla alakasını sormuş arkadaşlar. O zaman yazalım. Canlıların omurgalı olup olmamasının olmaması, olup olması dedik. Olup olmaması diyecektik. Şurayı düzenleyelim arkadaşlar. Olup olmaması ile etçil olup olmaması arasında ilişki var mı? Evet, buna verdiğimiz soru bu. Canlıların omurgalı olup olmamasıyla etçil olup olmaması arasında ilişki var mı? Ne yaptık canlıları? İki tane kategorik değişkene bağladık. Birincisi omurgalı olup olmamak, ikincisi etçil olup olmamak. Omurgalık niye kategorik? Çünkü omurgalı veya omurgasız. Yani iki şey cevabı verir. Evet omurgalı, hayır omurgasız, hayır omurgalı değil gibi. Etçil olup olmamak, evet etçil, etçil değil ya da yeni bir cevabı açık değil ve bunların arasındaki ilişkiyi sorguluyoruz. Bu şekilde bu soruyu yazmış olduk arkadaşlar. Ç şıkkında kategorik değişkenli araştırma sorusunda bulunması gereken kriterler. Açık ve net olmak. Şimdi sorumuz açık ve net mi? Neyi sorguluyor arkadaşlar? Omurgayı sorguluyor. Net bir şekilde omurga var mı yok mu? İki, etçil mi değil mi? Bunları sorguluyor. Dolayısıyla soru gayet açıktır arkadaşlar. İki arkadaşlar, soru araştırmaya değer mi? Sorunun içeriği nedir? Biyolojidir. Dolayısıyla biyoloji bilimi açısından şöyle yazalım, açısından değerlidir. Soru araştırmaya değerdir arkadaşlar. İlgilenilen grup evreni açık mı demiş. İlgilenilen grup açık mı? Evren tablodaki canlılar olarak nitelendirildiği için gayet de açık ve nettir. Bakın bize şu yukarıdaki tabloda zaten hayvanların hepsi verilmiş. Biz de buna göre yapacakmışız. Dolayısıyla bu canlılar açık ve net bir şekilde burada yazılıyor ve bunlar gayet açık. Bir sonraki sorumuz arkadaşlar, değişken açık şekilde görülmelidir. Yani buradaki değişkenlerimiz neler arkadaşlar? Omurga bir değişken, ikinci değişken de etçillik değişken. Dolayısıyla değişken açık ve net şekilde görülüyor. Veri toplanabilir olmalıdır demiş. Zaten bunun verisi yukarıda hazır arkadaşlar. Yukarıdaki tabloda Tabloda bu veriler zaten yazıyor. Değişebilirliği yansıtma kısmı. Şimdi omurgalı, omurganın cevabı evet, yani omurgalı mı? Evet ya da omurgasız şeklinde olacak. Dolayısıyla değişebilirlik var. Omurgasız. Etçilliği de arkadaşlar ne diyebiliriz? Etçil veya değil olarak ayırmış. Biz de buraya etçil veya etçil değil diye kodladık. Değişebilirlik yansıtılmıştır. Yukarıda da zaten bazıları omurgalı, etçil, bazıları değil şeklinde yazılmış. Odaklanılan grup araştırma yapılmasına izin vermelidir demiş arkadaşlar. Canlılar üzerinde sınıflandırma ve istatistiksel inceleme yapılabilir. Yani buna böyle yazabiliriz. Canlılar üzerinde sınıflandırma ve istatistiksel inceleme yapılabilir. Buna da böyle bir cevap verebiliriz. Bir sonraki soru kategorik veri toplamaya uygun olmalıdır. Zaten burada arkadaşlar veriler tamamen nedir? Kategoriktir. Kategoriktir. Bir kez daha kategorik veriyi açıklayalım. Verilerin evet ya da hayır gibi cevaplar içermesi lazım. Mesela cinsiyet, kadın, erkek şeklinde. Yani böyle binlerce cevaba açık şekilde olmaması lazım. Dar alanlı, evet, hayır gibi, kadın, erkek gibi cevaplar verilen verilere kategorik diyoruz zaten. Bizde de ne var? Omurga, evet ya da hayır. Etçillik, evet ya da hayır. Dolayısıyla kategorik veri toplamaya uygun verilerimiz var arkadaşlar. Bu soruyu da bu şekilde çözümlemiş olduk. Zaten bana ayrılan sürenin de sonuna geldik. Sayfa 112 tamamlandı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.